Evet sevgili dinleyiciler, namazlara ait niyetlerde kaldık. Buradan devam edelim. Programımızın sonuna kadar işleyebildiğimiz kadar işlemeye çalışalım. Namazlara ait niyetlere gelmiştik. Farz namazlarla bayram ve vitir namazları kılınırken bu namazların vakitlerini belirlemek gerekir. Mesela bugünkü sabah namazına veya bugünkü cuma namazına, bugünkü vitir namazına, bugünkü bayram namazına diye niyet edilir. Sadece farz namaza niyet etmek yeterli değildir. Çünkü böyle bir niyetle farz namazlar tayin edilmiş olmaz. Vakitler tayin edildiği için biz de vakti tayin ederek niyet ediyoruz. Fakat hangi namaz olduğu belirlenmeden vakit içinde bu vaktin farzını kılmaya diye niyet edilmesi de kafidir. Öğle namazının içinde bu vaktin namazını kılmaya diye niyet ederse bir insan o öğle namazının farzını kılmış olur. Rekatların sayısını niyet etmeye gerek yoktur. Niyette zikretmeye gerek yoktur. Cuma namazı vaktin farzı niyetiyle kılınmaz. Çünkü asıl vakit, asil vakit daha doğrusu öğlenindir. Cuma'nın değildir. O yüzden cuma namazı diye niyet etmek gerekiyor. Nafile namazlarda sadece namaza niyet etmek yeterlidir. Öğle namazının sünneti diyebiliriz. Öğle namazından önce herhangi bir nafile namazına niyet ederek de niyet edebiliriz. O zaten öğle namazının sünneti yerine geçecektir. Bununla birlikte vaktin ilk sünnetine veya son sünnetine diye de niyet edilebilir. Bu namazların müekket veya gayri müekket olduklarını belirlemeye de gerek yoktur. Fakat teravih namazında ihtiyatlı davranarak teravih namazının veya vaktin sünnetinin kılınmaya niyet edilmesi gerekir denilmiştir. Evet, farz namazlarda hangi namazın farzını kılmaya niyet ettiğimizi belirtmemiz gerekiyor. Yahut da bu vaktin namazını kılmaya, farzını kılmaya diye de niyet edebiliriz. Sünnet namazlarda özel bir niyete gerek yoktur. Normal olarak bir nafile namaza niyet etmemiz de yeterli olur. Ancak teravih namazı bunun dışındadır. Teravih için ayrıca tayin gerekir denilmiştir. Teravih namazını kılmaya niyet ediyorum yahut da vaktin sünnetini kılmaya niyet ediyorum diye niyet edilir. Cemaatle namaz kılarken niyet durumu nasıl olacak? Cemaate yetişip de imamın farzı mı yoksa teravihi mi kıldırdığını bilmeyen kimse farza niyet ederek imama uyar. Eğer imam farzı kılıyordu ise İmama uyan bu kimsenin farzı geçerli olur. Ama imam teravih namazını kılmış ise ona uyan bu kimsenin namazı nafile yerine geçer. Yatsı namazından önce teravih kılınamayacağı için teravih yerine geçmez. Sevgili dinleyiciler, farz namaz kılınırken kazayı niyet etmek, kaza namazı kılınırken de farza niyet etmek suretiyle namaz caiz olur. Mesela bir kimse öğle namazının vakti çıkmamıştır düşüncesiyle öğlenin farzını yerine getirmeye niyet etse ve namazı tamamladıktan sonra öğle vaktinin çıkmış bulunduğunu anlasa, farza niyet ederek kılmış olduğu namaz kaza yerine geçer. Bir kimse öğle namazının vakti içerisinde hem öğle hem de ikindi namazına niyet etse, bu niyet vakti girmiş olan namaz için geçerli olur. Diğer namaz için, vakti henüz girmemiş namaz için geçerli olmaz. Bir vaktin farzına niyet edilerek namaza başlanıp da sonra nafile kılıyormuş gibi bir zanla namaz tamamlansa, bu namaz o vaktin farzından sayılır. Çünkü namazın sonuna kadar niyetin hatırlanması şart değildir. Niyetin korunması şart değildir. Başta alınan niyet esastır, ölçüdür. Bir kimse nafileye niyet ederek tekbir aldıktan sonra farza niyet ederek tekrar tekbir alsa farz namaza başlamış olur. Ama tabi burada bir tekbir alarak başlıyor. Tersinde de durum böyledir. Yani arada tekbir alarak farza başlamış bir insan arada tekbir alarak nafileye devam etse bu yarıdan sonrası nafile olmuş olur. Yine bir kimse öğle namazının farzına niyet ederek bir rekat kıldıktan sonra ikindi namazının farzına veya bir nafile namaza niyet ederek tekrar tekbir alsa öğle namazını bozmuş olur ve ikinci niyete göre namaza başlamış sayılır. Cemaat halinde imama uyulduğu zaman da niyet edilmesi lazımdır. Allah rızası için bugünkü öğle namazının farzını kılmaya niyet ettim, uydum imama denir. Bu şekilde bir niyet yapılmazsa imama uymak geçerli olmaz. Daha önce dediğimiz gibi niyet kalbin malıdır, kalbe aittir. Dolayısıyla kalpten geçirmek de yeterli olur. Mutlaka telaffuza dökmek şart değildir. İmama uyan kimsenin kılacağı namazı belirtmeksizin yalnız imama uydum veya iktida ettim diye niyet etmesi tercih edilen görüşe göre yeterli değildir. İmamla beraber namaz kılmaya niyet edilmesi gerekir. Yani hangi namazı kılıyorsa ona niyet etmesi gerekir. Bir kimse imama uymaya niyet edip namaza başladığı halde imam henüz namaza başlamamış ise bu şekilde bir imama uyuma geçerli değildir. Hatta Allah veya Ekber kelimesini imam daha bitirmeden kendisi bitirse yine imama uymuş olmaz. Fakat daha sonra tekrar imama iktidaya niyet ederek tekbir alsa bununla imama uymuş olur.
Dikkat edilecek bir diğer husus sevgili dinleyiciler, cemaatin tekbirleri imamın tekbirine yakın olmalıdır. İmam daha Fatiha suresini bitirmeden tekbir alıp imama uyan kimse de iftitah yani başlangıç tekbirinin sevabına yetişmiş olur. Evet, dikkat edilecek bir husus, İmam Fatiha'yı bitirmeden cemaate yetişmeye çalışmak. Kendisine uyulan imamın kim olduğunu bilmek gerekmez. Hasan olduğu sanılan imamın Bekir olduğu anlaşılsa bu durum imama uyma niyetine bir engel teşkil etmez. Ancak Hasan'a uydum diye tayinde bulunarak niyet edildiği halde imamın başkası olduğu anlaşılsa imama uyma gerçekleşmemiş olur. Çünkü bu şekilde niyet bir kayda bağlanmış olmaktadır. Onun için imama isim vererek, imamın ismini söyleyerek niyet etmemek lazım. İmam olan şahsın imamete niyet etmesi gerekmez. Ancak kendisine uyacaklar arasında kadınlar da varsa onları da imamlık yapmaya niyet etmesi gerekir. Bunun için bana uyanlara imamım gibi bir niyette bulunursa kendisine kadınlar da uyabilir. Buna dikkat etmek lazım. İmamlarımız bilhassa imamlık yapmaya da niyet etmeleri lazım ki arkada kadınlar da cemaate dahil olduğunda kadınların namazları da sahih olsun, geçerli olsun. Diğer türlü sahih olmaz. İmam imamlığa niyet etmezse arkada ona dahil olan, o cemaate dahil olan kadınların namazı sahih olmaz. Çünkü kıraatsiz bir namaz kılmış olurlar ki bu da geçerli olmaz. Sevgili dinleyiciler, geldik namaz vakitlerine, namazın 5 vakte tahsisi meselesine. Namazın günde 5 vakit olduğunu hem Kur'an-ı Kerim ayetlerinden hem de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden anlamak mümkün. Biz öncelikle Kur'an'a bakalım. Kur'an ne diyor? Bizi bizden daha iyi bilen Rabbimiz kendisini unutma yönümüz olduğu için ve bunu Cenab-ı Hak çok iyi bildiği için günün 24 saatini belli parçalara ayırmış ve bu parçaların belli bölümlerinde kendi huzuruna gelip adeta hesap verme havası içinde ve sahip olduğumuz nimetleri hatırlamamız için el pençe divan durmamızı istemiş. Mesela bir ayette namaz belirli vakitlerde müminlere farz kılınmıştır demiş ve bizleri belli vakitlerde namaz kılmaya davet etmiştir. Bir başka ayette haydi siz akşama ulaştığınızda, yani akşam ve yatsı vaktinde diye anlıyoruz bu ifadeyi. Sonra sabaha kavuştuğunuzda, gündüzün sonunda ve öğle vaktine eriştiğinizde Allah'ı tesbih edin, namaz kılın ki göklerde ve yerde hamd ona mahsustur. Evet, Rum suresinin 17 ve 18. ayetleri. Burada namazın günde 5 vakit olduğuna bir işaret var.
Nafi bin Ezrak, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın tefsir anlayışını İbn Abbas'tan dinlemiş olanlardan biri. O İbn Abbas'a 5 vakit namaz Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor mu diye sorduğumda bana bu ayeti okudu ve ayette geçen tesbih kelimesinin namaz manasına geldiğini bildirerek 5 vaktin anlatıldığını haber verdi diyor. Evet, ayet açık bir şekilde gösteriyor ki günlük namaz 5 vakittir ve vakit be vakit kılınması gerekmektedir. Sadece İbn Abbas'tan değil pek çok sahabi bu ayet-i kerimeden aynı manayı anlamıştır. Buna dair rivayetler var. Demek ki namaz günde 5 vakit olmalı ve kul günde 5 defa Allah'ın huzuruna gelebilmeli ki kemale yükselme adına hız alabilsin. 5 defa hayatın hesabını vermeli ki gafleti izale edip Rabbi ile münasebet kurabilsin. Edeple Rabbin huzurunda oturmasını bilmeli ki feyzi akdesten gelen sırra kalbi müheyya hale gelebilsin. Evet, Allah'tan gelen sırlara kalp açık olsun, kalp o sırları alsın ve oturaklaşsın, itminana ersin. Letaifi, kalbi duyguları bu işte oturaklaşsın, ruhunda bir zerafet ve nezaket hasıl olsun. Ve böylece hayvaniyete ait hususları sırtından atsın ve fuzuli bir yük taşımasın, insan olmanın inceliklerine ersin. Evet, günde 5 defa Cenab-ı Hakk'ın huzuruna varmanın Kur'an'daki temellerine baktık. İki ayeti kerimede bilhassa işaret olduğunu söyledik. Veyahut da işaret değil, açık beyan diyelim. Birincisi Nisa suresi 103. ayet, namaz belirli vakitlerde müminlere farz kılınmıştır ifadesi. İkinci ayet Rum suresinin 17 ile 18. ayetleri. Burada da vakit vakit tayin edilmiş namazlar. Tabi biz bu işin teferruatını, tatbikatını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreniyoruz. Bakalım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuş? Şöyle buyuruyor: Cibril bana Beytullah'ın yanında 2 kere imamlık yaptı. Bunlardan birincisinde öğleyi gölge ayakkabı bağı kadarken kıldırdı. Sonra ikindiyi her şey kendi gölgesi kadarken, akşamı güneş battığı ve oruçlunun orucunu açtığı zaman, yatsıyı ufuktaki aydınlık kaybolunca, sabahı şafak sökünce ve oruçluya yemek haram olunca kıldırdı. İkinci sefer öğleyi dünkü ikindinin vaktinde her şeyin gölgesi kendisi kadar olunca kıldırdı. Sonra ikindiyi her şeyin gölgesi kendisinin iki misli olunca, akşamı önceki vaktinde, yatsıyı gecenin 1/3'ü gidince, sabahı yeryüzü ağarınca kıldırdı. Sonra da bana yönelip, ey Muhammed aleyhissalatü vesselam, bunlar senden önceki peygamberlerin vaktidir. Namaz vakti de bu iki vakit arasında kalan zamandır, dedi.
Evet, biz 5 vakit namazın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet ve sözlerinde değişik açılardan çok net bir şekilde ifade edildiğini görüyoruz. Hasılı sevgili dinleyiciler, 5 vakit namazın eda şekli Efendimizin öğrettiği surette günümüze kadar nasıl devam etmişse namaz vakitleri de aynı şekilde devam etmiştir. Dolayısıyla bir Müslüman için 5 vakit namaz nasıl mühimse onları vaktinde kılmak da o kadar mühimdir. Yani namazların 3 vakte toplanması gibi bir şey yoktur. İkindiyle öğlenin bir araya getirilmesi, akşamla yatsının bir araya getirilmesi diye bir şey yoktur. Bunlar istisnai olarak cem durumlarında söz konusudur. Cem edileceği zaman bunlar yapılır. Cem'in de kendine ait şartları vardır. Ona da inşallah ileride geleceğiz. Bir başka ifadeyle ifade edecek olursak, namaz kılmak nasıl farz ise onları vaktinde kılmak da öyle farzdır. Yine namazı terk nasıl haramsa onları vaktinden geriye bırakmak da haramdır. O halde bütün namazların Efendimizin tespit buyurduğu vakitler içinde kılınması gerekmektedir. Sahabe Allah Resulüne en faziletli amelin ne olduğunu sorduklarında Efendimizin saydığı üç esastan biri vaktinde kılınan namaz olmuştur. Yani vaktin namazla nurlanması, onunla değer kazanmasıdır. Sevgili dinleyiciler, bugünkü programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Namazın 5 vakte tahsisinden bahsettik. Bunun Kur'an-ı Kerim ve hadislerdeki temellerinden söz açtık. Allah kısmet ederse bir sonraki programımızda namazın 5 vakte tahsis edilmesinin hikmetlerinden bahsedeceğiz ve sonrasında da gelen konularımızla programımıza devam edeceğiz. Cenab-ı Hak namazlarımızı şuurlu eylesin, kendi katında makbul eylesin, bizi namazlaştırsın, namazla bütünleştirsin, hayatımızı namaza göre programlasın inşallah. Allah'a emanet olunuz, hoşça kalın.